Merhaba arkadaşlar. Proaktif Teknoloji tarafından hazırlanan BobCAM V altı eğitim setine hoş geldiniz. Arkadaşlar e, öncelikle programın kurulumuyla nereden indirebileceğinizle alakalı destek et proaktifteknoloji nokta com nokta tr veyahut da direkt benim e-mail adresim olan kemal et proaktifteknoloji nokta com nokta tr adresine mail atarsanız programla alakalı, kurulumla alakalı e, bütün sorularınızı cevaplayabiliriz. Yani o şimdi programımıza geçelim. Arkadaşlar programımız SolidWorks iki bin on yedi sürümüyle, yani SolidWorks'ün iki bin ondan sonraki sürümleriyle Gold Partner çalışan, yani tam entegrasyon içerisinde çalışan bir C A M yazılımıdır. Biz bu eğitim süresince sizlerle iki eksen ve üç eksen eğitimlerine e, bakacağız. üç eksen eğitimlerini alacağız. Şimdi arkadaşlar programın geneli hakkında size birazcık e, bahsetmek gerekirse şöyle bir A, B, C, D, E, F. Bu bizim birinci şablonumuz olsun. A, B, K, D, E, F. Bu bizim ikinci şablonumuz olsun. A, B, C, I, E, F. Bu da bizim üçüncü şablonumuz olsun. üç tane şablon düşünün istiyorum. Yani üç tane şablon düşünün kafanızdan. Bu şablonlarda şimdi böyle bakarsak ne değişik arkadaşlar? Bakın şöyle A, B, C. Buraya bakın A, B, K gelmiş. C gitmiş, K gelmiş yani. Buraya bakıyorsun A, B, C, C duruyor. D gitmiş, I gelmiş. Şimdi arkadaşlar bizim programımız, yani BobCAM yazılımı genel bir şablon üzerine kuruludur. Siz bu şablondaki boşluklara doğru cevaplar vererek, yani boşlukları doğru cevaplarla doldurarak seviyeli bir şekilde ilerleyerek C A M programını yapabilirsiniz.